on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi duygular sabit, düşünceler çatışmalı. Bugün Ay Boğa burcunda ilerliyor ve hem Merkür'e kare hem Mars'a üçgen yapıyor. Bir yanda tutunduğumuz duygular, alışkanlıklar ve güven ihtiyacı. Diğer yanda ise zihinsel olarak hızla değişen fikirler ve yapılacaklar listesi. Ay-Merkür karesi özellikle iletişimde yanlış anlaşılmaları ya da sabit fikirlerle gerilimi artırabilir. Bir cümle tahmininden fazla yankı yaratabilir. Venüs-Mars karesi hala etkili. İlişkilerde beklentiler ve gerçekler çarpışabilir. Fakat Ay-Mars üçgeni sağlam bir duruşla harekete geçme cesareti de getiriyor. Güneş'in Satürn ve Neptün'le olumlu açıları iç disiplinin ve hayal gücünün bir arada çalışabileceğini söylüyor. Eğer bugünü bir yankı odası gibi düşünürsen sesini yükseltmeden de duyulabileceğini görebilirsin. Gün içsel netlik ve fiziksel dayanıklılık gerektiriyor. Günün mesajı sabitlik direniş değil, derinliktir. Duygularına yer aç ama düşüncelerine esneklik kat.